Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün iki yüz abonede sözüm olan bir hafta önce attığım bu videoyu motorla. Bugün sözümüzü tutuyoruz. Yani bugün yani bu oyunu oynayacağız. İlk kez oynuyoruz ve hatırlamıyorum, neyse. Hemen bir oyun moduna geçelim. Bu motorla yapmıştık o videoyu işte. O günden beri iyi oldu. Bu arada iki yüz abone, bugün iki yüz abone olmamızın çok iyi oldu. Evet arkadaşlar, yani çok sevindim. Sizin sayenizde çok oldum. Eskiden Uzi Fan otuz sekiz diye bir kanalım vardı. Adını değiştirdikten sonra B M W Fan otuz sekiz oldu ve çok abone yapmışsınız. Çok teşekkür ederim arkadaşlar yaptığınız için. iki yüz iki abone olmamız için sizlerle bunu tartışırız yorumlarda. Yani yorum yazmayı unutmayın. Şu yeni attığım şu videoları da izlemeyi unutmayın. Bu arada araba bir süre bir süreliğine gelmeyecek. Organize ve Chris Ninja editlerini izleyebilirsiniz. Ama izlemeyi unutmayın. Onlar da güzel. Tamam, yavaşlayalım. Bu oyun güzel de. Konuşmamızı yaptık. Bu oyun güzel güzel de. Eskiden bu B M W Fan otuz sekiz benim artık. Bu aboneye kadar gelmemizin şerefine bugün soru cevap bu oyunu oynayacağız. Bugün mobil oyun serisi başlıyor arkadaşlar. Birinci bölüm şu. MotoGP hangi oyun olsun bir sonraki bölümde? Onu yorumlara da yazmayı unutmayın. Tamam. E yani şimdi konuşma bittikten sonra arkadaşlar hemen bu oyunu sonra puanını veririz. Yani bugün en güzel o güzel bir oyun aslında. Güzel de şey Traffic Rider'den daha güzel bir oyun. iki bin yirmi dört olmasına rağmen çok güzel oyun hala. Traffic Rider'den biraz güzel. Çok saçma değil. Yani. Burada tek tekerek. Dur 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 dur. Sakın olmasın böyle bir hata. E yani bu oyunu da oynama, oynayacağız. Sonrakinde başka bir oyun deneyeceğiz. Başka bir oyun yüklü, yüklü olan oyunlardan bir tanesini oynayacağız işte. Yüklü değilse de indirip başka bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar bugün soru cevap videosu çekeceğim işte iki yüz aboneye özel. Bunu çok sevindim. Bak arkadaşlar bu yüz bin abonede de gelecek ve bir milyon abonede de gelecek. Unutmayın.
Yani. Bölüme kadar var arkadaşlar. bin abone de bile gelecek. bin ya da on bin abone de, pardon yanlış dedim. Yani çok iyi yerli mobil oyun serisi. Ee, arkadaşlar çok şey iyi oyun, iyi oyun hoş da. Bugün bu soru videosu iki yüz abone özeldi. Bir dahakine on bin, yüz bin ve bir milyona kadar olacak. Bunları çok bu videoyu, bu videoyu izlemeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yani abi senin adın nedir diyor. Adım Ömer'dir arkadaşlar. Ben hep Ruslara öyle yapıyordum. Bu arada sen hangi oyunlardan video çekiyorsun diyorlardı. Çok soruluyor ve oyunun adı diye. Önce Car Parking'den başladım. Ondan sonra P S P S sıkıcı hale gelince P U B G'ye geçtim. Ben bir dahaki videolara P U B G ve Brawl Stars çekeceğim. Car Parking sıkıcı hale gelmeye başladı videolarda. Bir tutulmuyor bazıları diye o videoları bıraktım bazen. Hesap inceleme videomu, kendi hesabımı incelediğim videosunu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bye.